Şehit Muhammed Fatih Safitürk İlkokulu'nda Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü ile İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen programa öğrenciler, öğretmenler ve protokol üyeleri yoğun katılım sağladı.
Çocukların fiziksel, zihinsel ve ruhsal açıdan sağlıklı gelişmeleri yalnızca bireysel yaşamlar için
Etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından günün önemine ilişkin konuşmalarla başladı.
değil.
Bizi burada misafir eden çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz buradayız. Yarın siz bizim yerimize buralarda konuşacaksınız arkadaşlar. Sağlıklı
Daha sonra öğrencilere yönelik minik 112 eğitimi konferans salonunda sunulurken, farklı sınıflarda da sağlık temalı eğitimler düzenlendi.
sonra sizler bizim sağlık elçimiz olacaksınız. Bizleri her yerde çok güzel temsil edeceğinize eminim. Sağlıklı olmak için neler yapıyoruz? Var mı sağlıklı olmak için ne yapıyoruz?
Programın devamında protokol üyeleri ve öğrenciler okul bahçesinde kurulan stand alanlarını ziyaret etti.
Olur. Sağlık her şeyin başı. Evet, senden dediğiniz. Kesinlikle çok güzel. Aslında sizler bir sağlık elçisiymişsiniz.
Size minik 112'den
Standlarında öğrenciler hem bilgi aldı hem de eğlenceli aktivitelerle öğrendiklerini pekiştirdi.
ambulans çağırırız veya ambulanslarda kimler çalışır, ne için ambulans kullanırız onlardan bahsedeceğiz. Hangi numarayla o durumlarda ambulans aramak için? Evet, çok güzel değil mi? 112'yi arıyoruz.
Etkinlik sonunda tüm standları gezen öğrencilere İl Sağlık Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri tarafından sağlık elçisi belgeleri takdim edildi. Bu anlamlı etkinlik çocukların erken yaşta sağlık bilinci kazanmasına katkı sunarken, sağlıklı bir toplumun temellerinin de ancak sağlıklı bireylerle atılabileceği mesajını güçlü bir şekilde ortaya koydu.